Ben de hocam.
Evet, merhaba arkadaşlar. Geçen haftalarda neyi işlemiştik? Hemen kısaca bir yazmadan tekrar edelim. Neden bahsettim arkadaşlar? Rüzgar çeşitlerinden bahsetmiştik. Çünkü onları yazmamıştım. Sürekli rüzgarlar, devirli rüzgarlar ve mevsimlik rüzgarlardan bahsettik. Neydi bunlar? İşte soğuk gelen rüzgarlar, sıcak gelen rüzgarlar. Türkiye'de görülen rüzgarlar neydi? Kuzeyden gelenler soğuğu arttırıyordu. Güneyden esen rüzgarlar ise sıcaklığı arttırıyordu. Neydi bunlar? Karayel, Yıldız, Poyraz kuzeyden gelen soğuk rüzgarlardı. Kaynakları neredendi? Sibirya ve Asor yüksek basıncındandı. Güneyden gelen rüzgarlar ise Lodos, Kıble ve Kesişleme, diğer ismi de Samyeli olan rüzgarlardı. Bunlar da yine Orta Doğu ve Afrika kaynaklıydı arkadaşlar. Sıcaklığı arttırıyordu. Dünyadaki sıcak ve soğuk rüzgarlar vardı. Sirocco, Hamsin, Samyeli sıcak rüzgarlardı. Nereden gelirdi yine? Orta Doğu ve Afrika'dan geliyordu. Kuzeyden gelen rüzgarlar ise neydi? Ve Balkanlardan gelen rüzgarlar. Krivets, Bora da neydi? Kuzeyden gelen rüzgarlarımız arkadaşlar. Bunlar da yine Asor ve İzlanda yüksek basınç alanından estikleri için soğukluğu arttırıyorlardı. Dünya üzerindeki rüzgarlar dedik. Şimdi iklim tiplerinden bahsedeceğiz. Dünya üzerinde arkadaşlar karaların ve denizlerin dağılışına bağlı olarak, işte enlem ve boylamlara bağlı olarak, ülkelerin coğrafi konumlarına bağlı olarak daha doğrusu arkadaşlar iklim tipleri oluşturulmuş. Sıcak iklimler, soğuk iklimler ve ılıman iklimler olarak. İlki sıcak iklimler. Sıcak iklimler. Bunlar genelde arkadaşlar 0-30 derece enlemleri arasında görülen iklim tipleridir. Nedir bunlar arkadaşlar? Ekvatoral iklim, muson iklimi ve tropikal iklim. Açıklamalarını yapalım. 1. Ekvatoral iklim. Ekvatoral iklim. Şimdi ekvatoral iklim nerede? Adı üstünde görüldüğü gibi arkadaşlar. Ekvator ve çevresinde görülen iklim tipleridir. Tamam mı? Ekvator ve çevresinde görülen iklim olaylarıdır. Nedir bunlar? 0 ile 10 derece enlemler arasında yazın yağışlı savan iklimi, kışın da soğuk ve kurak geçtiği iklim tiplerdir. Genelde ekvator ve çevresi üzerindeki ülkelerde arkadaşlar bir yıl boyunca sürekli 12 ay boyunca yağışlıdır. Neden demiştim? Konveksiyonel yağışlar oluşuyordu. Yükselim yağışları ve neydi arkadaşlar? Tropikal yağmur yağışları, tropikal orman yağışları oluşuyordu. Dünya üzerindeki en büyük ağaçlar buralardaydı. Hepsini yazacağız. Ve büyük hayvanlar neydi? Buralarda bulunuyordu arkadaşlar. Tamam mı? Yazalım. 0-10 derece enlemler arasında enlemlerinde Enlemlerinde görülür. Neden görülür? Sürekli bağıl nem arasında, bağıl nem bulunduğu için arkadaşlar. Bağıl nem de neydi? Havanın %100 neme doygun olduğu haliydi. Ve bu bölgede hava sürekli %100 neme doygun haldedir arkadaşlar. Ve ne yapar? Konveksiyonel yağışların etkisiyle sürekli yağışlar oluşuyor. Sıcak ekvatoral, şöyle madde yazalım. Ekvatoral iklimde yazın yaz yağışlıdır diyelim. Yaz yağışlıdır. Tamam mı? Yaz daha fazla, yazın daha fazla yağış oluyormuş. Niye? Çünkü yazın daha fazla nem ve su buharı havada bulunduğu için, yani havadaki su buharı gaz hale dönmediği için, katı hale dönmediği için sürekli yağışlıdır arkadaşlar. Evet. Yazlar sıcak ve neymiş? Yağışlı geçermiş. İkincisi muson iklimi. Diğer bir sıcak iklim tipi arkadaşlar, muson iklimi. Muson iklimi, ben size muson Asyası'ndan ve muson rüzgarlarından bahsetmiştim rüzgar çeşitlerinde. Muson Asyası neresiydi arkadaşlar? Hindistan'ın, Bangladeş'in ve Malezya, Endonezya buraların bulunduğu yerlerdi. Yani Güney Asya'ya biz ne diyorduk? Denize, Hint Okyanusu'na doğru bakan kısımlarına Muson Asyası diyorduk. Neydi Muson Asyası? Yazın çok fazla yağış oluyordu, kışın ise yine kuraklık oluyordu. Çünkü yüksek basınç alanı ile alçak basınç alanı yer değiştiriyordu. Şöyle yazacağız. Muson Asyası'nda görülür. Yalnız ekvator iklimde kitapta az yazdığı için benim de kafam karıştı. Şöyle yazalım. Daha fazla maddesi var arkadaşlar. Bilmenizi istediğim. Balta girmemiş yağmur ormanları bulunur. Yağmur ormanları bulunur. Nedir bu ormanlar arkadaşlar? Tropikal yağmur ormanları. Tropikal yağmur ormanları. Kahve, kauçuk, kakao gibi ürünler bulunur.
Hocam kalemi değiştirebilir misiniz?
Siyahla yazacağım, maviyle yazmayacağım arkadaşlar. Mavi çünkü silik yazıyor. Dedik. Yazacaktım. He.
Büyük sürüngen hayvanlar çok yaşar arkadaşlar. Hayvanlar yaşar dedik. Laterit toprakları görülür. Laterit toprakları görülür. İkincisi musondan devam edelim. Muson iklimi nerede görülüyormuş arkadaşlar? Muson Asya'sında görülüyormuş. Muson Asyası neresiydi? Muson Asya'sında görülür. Neresiydi buralar? Bangladeş, Hindistan. Buraların olduğu yerde görülüyormuş. Nasılmış? Yazın yağışlı, kışın ise yine soğuk ve kurak geçtiği yerlerdir arkadaşlar. Şöyle yazalım. Yaz yağışlı, kışın soğuk ve kurak geçer. Yazalım. Muson Asyası yani muson ikliminin görüldüğü yerler Muson Asyası'dır. Yani Güneydoğu Asya'da diyebiliriz. Tamam mı arkadaşlar? Güneydoğu Asya diyebiliriz. Neresi burası? Bangladeş, Hindistan, Endonezya, Malezya'nın olduğu ülkeler. Yani biz buraya ne diyorduk? Güneydoğu Asya ülkeleri diyorduk. Yazlar yağışlı, kışlar ise soğuk ve kurak geçer. Hatta yazın burada çok fazla yağışlardan dolayı dünyanın en güzel çayı olan Seylan yani Sri Lanka çayı yetiştirilir arkadaşlar. Bu da ek bilgi olarak yazayım. Yaz yağışından dolayı Seylan, Sri Lanka çayı arkadaşlar. Sri Lanka çayı yetiştirilir. Bu genelde AYT bilgisidir fakat KPSS'de çok çıkar arkadaşlar bu bilgiler. Sri Lanka'da yetiştirilen işte Seylan çayları dünyanın en önemli çaylarındandır. Muson Asyası'nda, Güneydoğu Asya'da görülür. Bir tane sıcak iklimimiz kaldı. Tropikal çöl iklimi. Günlük sıcaklık farkları, savan ikliminin oldu. Bunları yazalım. Yazınca yazık değil arkadaşlar.
Serkan da yapıyor.
Tamam.
Yapılmadı.
Ekvatoral iklim neredeymiş? 0-10 derece enlemler arasında görülüyor arkadaşlar. Sıcak ekvatoral iklimde yaz yağışlı, kışın ise genelde yine yağışlı ama gene çok soğuk havada olmuyor arkadaşlar. Nemli ve ılık.
Serkan seni bekliyorum. Yaptın mı?
Bir havaya sahiptir. Balta girmemiş ormanları vardır. Üzerinde Amazon, onu yazacaktım. Amazon ve Kongo nehirleri bulunur arkadaşlar. Amazon ve Kongo nehirleri bulunur. Amazon ve Kongo nehirleri nerede? Amazon arkadaşlar Brezilya'da, Kongo nehirleri ise Kongo Cumhuriyeti'nin kuzeyinde yer alan dünyanın en büyük nehirlerinden birisi, ikisidir arkadaşlar. Suları her zaman çok fazla akar. Ve büyük hayvanlar bu şeyde, Serengeti'de falan gördüğünüz bu büyük hayvanlar göç ettiklerinde buralardan sularını, su ihtiyaçlarını karşılarlar. Tamam mı arkadaşlar? Ve bundan dolayı da balta girmemiş ormanları çok fazla bulunur. Amazon ve Kongo Havzası dünyanın en uzun nehirleri ve en fazla suya sahip olan nehirleri. Dedik, tropikal yağmur ormanları bulunmaktadır dedik. Kahve, kauçuk, kakao yetişmektedir.
Yazmış. O da yazmış.
Büyük hayvanlar, büyük sürüngen hayvanlar daha doğrusu yaşamaktadır. Muson iklimleri Muson Asya'sında yani Güneydoğu Asya'da görülen iklim tipidir arkadaşlar. Bu iklim tipi yazın yağışlı, kışın ise soğuk ve kurak geçer. Dünyanın en fazla, en önemli çayı olan Sri Lanka Seylan çayına sahiptir bu yağışlardan dolayı, yaz yağışından dolayı. Ne yetiştiriliyor biliyorsunuz? Pirinç de yetiştiriliyor. Pirinç ve çay yetiştiriliyor arkadaşlar Hindistan'da bu yaz yağışlarından dolayı. Dedik, son sıcak iklimimiz tropikal iklim. Tropikal iklim. Tropikal iklim dönenceler çevresinde, dönenceler çevresinde. Dönenceler dediğimi yazacağım. Dönenceler çevresinde görülür. Parantez içinde neresi dönenceler? 10 derece ve 20 derece enlemleri arasında görülüyor. Tamam mı? Tropikal iklim. Tropikal çöl iklimi olarak da bir iklimi var. Onu da yazayım arkadaşlar. Tropikal çöl iklimi dediğimiz savan iklimi aslında. Tropikal çöl iklimi. Yaz yağışlı yine. Kışın ise eksik varsa yazayım. Şöyle yazayım. Günlük sıcaklık farkı fazladır diyelim önce. Günlük sıcaklık farkı fazladır. Bu ne demek? Tropikal çöl iklimi dediği aslında savan iklimi ve Büyük Sahra Çölü'nün olduğu yerler arkadaşlar. Ve burada nedir? Günlük sıcaklık farkı ve yıllık sıcaklık farkı çok fazladır. Ne demekti bu? Geceleri havanın çok soğuk olup gündüzleri ise sıcak olması ve bu da fiziksel parçalanmaya sebep oluyor. Ufalanmaya sebep oluyor arkadaşlar. Ne yapıyordu? İşte gündüz sıcak kumların üzerinde bedeviler yaşıyorlardı. Geceleri ne oluyordu? Havanın soğumasıyla birlikte herkes çekiliyordu. Buydu arkadaşlar, tamam mı? Bu parçalanmadan dolayı da kumullar oluşuyordu. Büyük sahra kumulları oluşuyordu. Tamam mı? Buna biz ne diyoruz? Tropikal çöl iklimi diyoruz. Büyük Sahra yazalım buraya. Büyük Sahra diyelim. Yağış çok azdır. Yağış azdır. Yağış neden azdır? Çünkü nem, su buharı olmadığı için. Fakat şimdi diyeceksiniz ki arkadaşlar Fas, Cezayir, daha doğrusu Fas'ın olduğu yerde Büyük Sahra'nın batısında denize doğru bir uzantı vardır arkadaşlar. Bu denize doğru uzantıda yine çöl vardır. Bu çölün sebebi yine arkadaşlar denizin hemen kenarından kıyının başlayıp bir nem kaynağını taşıyacak alanı bulamadığından dolayı yine Büyük Sahra ve çevresi her zaman kurak bir iklime sahiptir. Tamam mı? Yağışlar gözükmez yani. Nem kaynağını taşıyacak yer bulamadığı için, tamam mı? Çölün üstüne direkt yağmur yağmıyor değil mi? Bir nem kaynağının olması gerekiyor. Ve denizden gelen nemli havada bir dağ boyunca uzanamıyor ya da bir cephe alanı bulamıyor. Bundan dolayı da yağışlar oluşmuyor. Tamam mı? Dedik. Ilıma, sıcak iklimlere geçtik. Şimdi ılıman iklimler. İkincisi ılıman iklimler. Ilıman iklimler neymiş? Ilıman iklimler Akdeniz iklimi, ılıman okyanusal, sert karasal ve step iklimi. Birincisini Akdeniz iklimi yazalım arkadaşlar. Akdeniz iklimi. Akdeniz iklimi nerelerde görülüyor? Ülkemizde ve dünyada arkadaşlar. Orta kuşağın bulunduğu alanlarda 30 ve 60 derece enlemler arasında <coughs> görülen iklim tipidir. Şöyle yazalım. 30 ve 40, 50 ya. Enlemlerinde görülür. Bildiğimiz, ilkokuldan beri bildiğimiz bir özelliği vardır. Nedir? Yazlar sıcak ve kurak geçer, kışlar ılık ve yağışlı geçer. Değil mi arkadaşlar? Fakat iç kesimlere doğru gittikçe, deniz etkisinden uzaklaştıkça karasallık artabilir. Genel olarak Akdeniz ikliminin tarifi nedir arkadaşlar? Yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlı geçer. Yazalım.
Yazlar sıcak, kurak. Kışlar ılık, yağışlıdır. Türkiye'nin genel olarak arkadaşlar genel iklim tipi Akdeniz iklimidir. Orta kuşak ve çevresinde görülür diyelim bir de. Orta kuşakta görülür. Dünya üzerinde nerede orta kuşakta görülen ülkeler? Fransa, İtalya, Yunanistan, Atlas Okyanusu'ndan sonra ABD'nin batı kıyıları ve ABD'nin doğu kıyıları arkadaşlar Akdeniz iklimine sahip ve Mississippi Nehri'nin olduğu kıyılar Akdeniz iklimine sahip yerlerdir. Buralarda genelde yaz meyveleri ve kışında mahsul olarak tahıl tarımı yapılmaktadır. Üzerinde yazalım. Yaz meyveleri, zeytin ve üzerinde nedir arkadaşlar? Tahıl tarımı yapılır. Yapılır dedik. Bunu da yazalım. Daha sonra üste geçeyim. Hepsini sileyim. Akdeniz iklimi nerelerde görülüyormuş dünya üzerinde? 30 derece ve 30 ve 50 derece enlemlerinde görülüyor. Nereler arkadaşlar? Bizim ülkemiz, Orta Kuşak ve çevresindeki ülkeler, bizim ülkemizde Yunanistan, Fransa, İtalya, İspanya, Atlas Okyanusu'ndan sonra ne geliyor? ABD'nin batı kıyıları ve ABD'nin doğu kıyılarında ve Mississippi Nehri'nin kenarlarında Akdeniz iklimi görülüyor arkadaşlar. Güney yarımkürede nerede görülüyor? Afrika'nın en ucu olan Cape Town ve Arjantin'in en güneyinde görülüyor arkadaşlar. Cape Town bölgesi neresi? Kap bölgesi diyoruz. Afrika kıtasındaki Akdeniz ikliminin görüldüğü yer Cape Town bölgesi. Tamam mı? Yazalım. Onu da yazayım hatta burada aklımızda o da kalsın. Afrika'da Cape Town bölgesi. Orta kuşakta yer alan bölgeler. Yazınca yazdık deyin. Daha sonra ılıman iklimin diğerine geçeceğiz. Step iklimine.
Bir de altta ne yazıyor demişler hocam.
En altta şurası mı? Orta kuşakta görülür. Yaz meyveleri, zeytin ve tahıl tarımı yapılır. Üzerinde Afrika'da Cape Town bölgesinde görülür arkadaşlar. Haritamıza bakın. Kitapta ya da telefonlarınızda Cape Town bölgesi neresiymiş bir bakın. Afrika'nın en güney ucu Cape Town bölgesi.
Akdeniz iklimini ve dünyadaki elmasın çıkartıldığı yerler buralar. Bu da KPSS'de çıkan bir soru yine. Bu sorular çok çıkıyor arkadaşlar. İşte mesela diyor ki dünya haritası üzerinde işaretli noktalar gösteriyor. Bundan 2 sene önceki 2018'deki TYT sorusu arkadaşlar bu. Dünya üzerinde noktalı yerler gösteriyor ve genel olarak özelliklerini veriyor. İnsanlar Afrika'da Akdeniz ikliminin görüldüğünü düşünmedikleri için bu soru gidiyor. Afrika'nın en güney ucunda yer alan Cape Town bölgesi arkadaşlar. Yani Kap bölgesi, tamam mı? Dünyada en fazla da elmas ticaretinin yapıldığı yer. Akdeniz ikliminde görüldüğü yer. Step iklimine geçelim. Step iklimi. Yine orta kuşakta karaların iç kısımlarına bu defa deniz kıyısından artık karaların iç kısımlarına doğru ilerliyoruz, tamam mı? Neydi Akdeniz ikliminin özelliği? Ilıman ve sıcak ve kurak bir iklime sahip olmasıydı. Bu genelde batı kıyılarında, orta kuşağın batı kıyılarında görülen bir iklim. Şimdi karasallık iç işlere doğru giriyoruz. Step iklimi diye.
Son 10 dakikamız.
10 dakikada stepi bitireyim. Step iklimi. Step iklimi orta kuşağın iç kesimlerinde görülür. Yani karaların iç kesimlerinde görülüyor arkadaşlar. Sert bir karasal yapıya sahiptir arkadaşlar. Step iklimi şöyle diyelim. Yine yazlar yağışlı. Doğru yazayım. Aynen, ilkbahar ve yaz ayları yağışlı görülüyor arkadaşlar. En yağışlı mevsimi yaz ayıdır diyelim. En yağışlı mevsim yazlardır. Step ikliminde kurakçıl bitkiler bulunur üzerinde. Bu kurakçıl bitkilere ne deniyor? Step bitkisi deniyor. Tamam mı arkadaşlar? Step bitkisi deniyor. İkinciydi şu üçüncü sert karasal. Kurakçıl bitkiler bulunur dedik.
Bu da yine arkadaşlar orta kuşağın karaların iç kesimlerinde görülür. Nerelerdir buralar? Orta Asya orta kuşakta değil mi? Orta kuşakta. Artık ülkemizden nerede arkadaşlar? İç Anadolu bölgesi, Doğu Anadolu bölgesi, Güneydoğu Anadolu bölgesi ve işte Azerbaycan ve Orta Asya ülkelerinin bulunduğu yerlerde, yani orta kuşağın iç kısımlarının, karaların iç kısımlarında görülüyor arkadaşlar. Sert karasal. Adı üstünde sert bir iklime sahip arkadaşlar. Örneğin Doğu Anadolu bölgesi, Erzurum, Kars, İç Anadolu bölgesi. Buralar sert karasal iklime sahiptir. Karasal iklim demek adı üstünde kışları çok soğuk ve kar yağışlı geçen, yazın ise yine çok sıcak ve kurak geçen bir iklimdir. Aradaki sıcaklık farkı fazladır. Şöyle yazalım. Yıllık sıcaklık farkı fazladır. Tamam mı? Yıllık sıcaklık farkı çok fazladır. Yarı kurak iklime yapıya sahiptir diyelim. Yarı kurak yapıya sahiptir. Yine en yağışlı mevsim, en yağışlı mevsim arkadaşlar ne zamandır? Yazındır. Yaz yağışlarıdır. Ülkemizde en fazla Erzurum Kars bölgesinde arkadaşlar yazın yağışlar çok fazla olur. Bundan dolayı yüksek boylu çayırlar yazın görülür. Ve ülkemizde de en fazla büyükbaş hayvancılığın yapıldığı yer neresidir arkadaşlar? Erzurum Kars'tır. Şöyle yazalım. Erzurum, Kars, yüksek boylu çayırlar. Çayırlar bulunur. Bunlar da ek bilgi olarak bulunsun. Bunlar da ılıman iklimler arkadaşlar. Şimdi de soğuk iklimlere geçelim. Kaç dakika var? Bitirebilir miyim acaba? Burada kalalım arkadaşlar çünkü konu yarım kalacak. Soğuk iklimler diyelim, burada kalalım, tamam mı? Sıcak iklimleri işledik. Ilıman iklimler, şimdi soğuk iklimlere geçeceğiz. O da yarıda kalacak.
Parça parça olmasın.
Aynen. Yarın zaten dersimiz var. Kaldığımız yerden yarın devam ederiz, tamam mı? Hadi bakalım, görüşürüz.